Ve sonunda yeni bir fırıncı açtım. Bakın ilk müşterimiz kim? Ne haber? Ha? Selam Abuzedin. Abuzedin ne istemiştin? <clears throat> Ben 999 kentrilyon tane fıstıklı baklava istiyorum. 999 kentrilyon tane mi? Evet, tamam. Bu kadar baklavanın toplamı 999 kenti... Ya yanlışlıkla kırıldı. Bu kadar baklavanın toplamı 999 kentrilyon TL eder. Ne bu çok pahalı. Yapacak bir şey yok. Çok pahalı olacak. Normalde baklava kaç lira? Baklavanın <clears throat> bir tane baklava 5000 lira. Ne? Buradan yanlış söyledim. 5000 lira değil. Bir tane baklava 100.000 lira. Ne? Evet, çok pahalı değil mi? Çok, yok, yok, çok ucuz, çok ucuz bana göre. Tamam abi. Tamam abi. İşte al. Tamam abi. O zaman ben 999 kentrilyon tane baklava, fıstıklı baklava alayım. Hadi o zaman 999 9 kentrilyon TL bir olmuştu. Hani nerede? Bir dakika. Para üstünü verdiğin için teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi baklava getireyim. Bir dakika. Ne oldu? Lan Abuzettin bu sahte para. Kör müsün? Gerçek para. Lan yürü git. Dükkandan kaybol. Ulan abi senin kadar asi bir öküz görmedim. Ben bir kere öküz değilim.